İstanbul'dan Aydın'a, tarihin kalbine doğru iki günlük bir yolculuğa çıkıyorum. Bu rotada binlerce yıl öncesinin izlerini takip edip sizi antik dünyanın en özel kentlerine götürüyorum. Rotama Apollon Tapınağı ile başlıyorum. Burası antik dünyanın en büyük kehanet merkezi. Hiçbir zaman tamamlanmamış ama hala büyüleyici. Bu dev sütunların arasında dolaşırken insan tarihin bu kadar canlı kalabildiğine gerçekten hayret ediyor. Sonra yönümü Miletos antik kentine çeviriyorum. İlk filozof Thales'in yaşadığı ve felsefenin doğduğu yer burası. Aynı zamanda antik dünyanın ilk planlı şehirlerinden biri. Her taşında düzeni, düşünceyi ve aklı hissediyorsunuz burada. Bir sonraki durağım Priene. Buradaki şehir planı öylesine kusursuz ki günümüz mimarları hala burayı örnek gösteriyor. İkinci gün rotama aşk tanrıçası Afrodit'e adanmış Afrodisias'ta başlıyorum. Burası taşın sanata dönüştüğü yer. Heykel atölyeleri, anıtları, meydanlarıyla bambaşka bir dünya burası. Açıkçası bu rotada beni en çok etkileyen yer de kesinlikle burası oldu. Yolculuğa kısa bir mola verip Yeni Pazar'ın meşhur pidesinden yedikten sonra rotayı Nüsa Antik Kenti'ne çeviriyorum. Burası antik dönemin bir eğitim merkeziymiş. Kütüphanesi, tiyatrosu ve yaşlılar meclisiyle oldukça etkileyici bir yer. Ve son durağım Magnezya. Burası tanrıça Artemis'e adanmış İyon düzenindeki en görkemli tapınaklardan birine ev sahipliği yapıyor. İnsanı sessizliğiyle bile büyülüyor burası. Peki bu rotada sizi en çok hangi antik kent etkiledi? Yorumlara yazmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.